Bursa Osmangazi termal suyu balneolojide genel sınıflandırmada termal ve mineralli su niteliğindedir. Çünkü çıkış sıcaklığı 20 derecenin üzerinde ve toplam mineral kompozisyonu içeriği 1000 miligramın ya da 1 gramın üzerinde olduğundan termal ve mineralli bir su niteliğindedir ve o şekilde sınıflandırılır. Ayrıca özel balneolojik su niteliği de taşımaktadır. Çünkü özel bir biyokimyasal kompozisyona sahiptir. Bu anlamda ön planda olan kimyasal içeriklerine göre de sodyum, kalsiyum bikarbonatlı ve silisyumlu florürlü özel balneolojik bir sudur. Tek tek baktığımızda bikarbonat, kalsiyum, sodyum, florür düzeyleri önemli miktarlardadır. Ama en önemli özelliği çok yüksek metasilikat asit içermesidir. 128 miligram litrede metasilikat asit, yani silisyumlu özel bir balneolojik su söz konusudur. Ve bu içerikleri nedeniyle de özellikle hassas ciltleri tahrişten korunması için ve her türlü saçlı deri için uygun kimyasal kompozisyona sahiptir. Bursa Osmangazi termal suyu hem cilt hücre kültürlerinde hem de insan çalışmalarından elde edilen sonuçlar özellikle güneş ışığının, ultraviyole bandının ya da yapay ultraviyole ışınının, radyasyonunun insan cildi üzerindeki olumsuz etkilerini önlemede tek başına termal sularla hazırlanan kozmetik veya farmasötik ilaçların ya da preparatların, ürünlerin etkili olduğunu göstermektedir. Dolayısıyla doğal termomineral sular ve bunlardan hazırlanan cilt koruyucu ürünler, güneş veya ultraviyole ya da mor ötesi ışınların insan cildi üzerindeki olumsuz etkilerini önlemede önemli bir rol oynayabilir. Bursa Osmangazi suyuyla yapılmış çalışmalar söz konusudur. Biota Ar-Ge grubu ile birlikte yaptığımız bir hücre kültürü in vitro çalışma söz konusu. 2018'de hakemli iyi bir dergide yayınlandı. Bu çalışmamızda Bursa Osmangazi termomineral suyunun insan cilt hücrelerinde yani keratinositlerde inflamatuar yani iltihabi göstergeleri ki bunların TNF-alfa ve interleukin 1A olarak adlandırıyoruz ve ayrıca damarlanmayı uyaran faktör gen ekspresyonlarının yani hücreler tarafından üretilmesinin baskılandığını göstermiş olduk.
Ki bu inflamasyon yaratıcı maddelerin, yani sitokinlerin, interleukin alfa ve interleukin alfa 1 ve TNF alfanın cilt hücrelerinden salınımı güneş ışığına, özellikle ultraviyoleye maruz kalma sonrası uyarılmakta ve ciltte açığa çıkan kızarıklık, hassasiyete neden olan faktörler arasında rol oynamaktadır. Dolayısıyla bu termal in vitro temel çalışmadan insan cilt hücre kültürlerinde ve gen ekspresyonunda yapılan araştırmada çıkan bu ilk sonuçlar Bursa Osmangazi termal suyunun güneş ışınlarına karşı koruyucu bir etkisinin söz konusu olduğunu göstermektedir. Bursa Osmangazi termal suyu balneolojik sınıflandırmada dile getirdiğimiz gibi sodyum, kalsiyum bikarbonatlı, silisyum ve florürlü özel balneolojik bir doğal yeraltı suyu niteliğindedir. Özellikle yüksek silisyum düzeyi cilt üzerinde yumuşatıcı ve tahriş giderici bir etkiye neden olacaktır. Silisyumun kollajen ve elastin sentezinde yer aldığı da iyi bilinmektedir. Ayrıca kalsiyum ve bikarbonat düzeyleri de hassas ciltler üzerinde olumlu etkilere yol açacaktır. Kalsiyumun cilt hücrelerinin çoğalmasını ve olgunlaşmasını, farklılaşmasını düzenlediği, regüle ettiğini, sodyum ve bikarbonatın cilt soyucu, peeling etkisini, antibakteriyel, mikrop öldürücü, antiinflamatuar, iltihap giderici etkiler gösterdiği de düşünüldüğünde Bursa Osmangazi termomineral suyunun ciltte yatıştırıcı, iltihap giderici ve tahriş engelleyici etkileri söz konusu olacaktır. Nitekim cilt hücre kültürü çalışmamızda temel olarak bu etkilerin mekanizmalarını açıklayıcı sonuçlar elde etmiştik. Evet, son yıllarda termal ve mineralli sularla yapılmış in vitro yani hücre kültürü ve in vivo çalışmalarda bu suların cilt ve cilt fonksiyonları üzerine bir dizi özel biyokimyasal etkileri gösterildi. Bilimsel olarak açıklandı. Bu cilt sağlığını destekleyici ve geliştirici, bazı hastalıklarda tedavi edici etkileri kabaca iki grup altında toplayabiliriz. Baskılayıcı, giderici yani anti diyebileceğimiz etkiler ve destekleyici, düzenleyici, pro diyebileceğimiz etkiler.
Anti etkiler arasında şunlar yer almakta. En başta anti-enflamatuar, yani iltihabı, inflamasyonu giderici. Sonra antioksidan, yani vücutta serbest oksijen radikallerini baskılayıcı. Anti-aging, yaşlanma süreçlerini engelleyici, durdurucu, belki de geri dönüştürücü, yani yaşlanma karşıcı etki. Anti-irritan, tahriş giderici etki. Anti-anjiyojenik etki dediğimiz damarlanmayı önleyici etki. Gelelim pro etkilere. Bunları da kısaca şöyle sıralayabiliriz. Cilt fonksiyonlarını iyileştirici etki, cilt ve saç hücrelerini yenileyici etki, cilt ve saçları yumuşatıcı, saçları güçlendirici, kepeklenmeyi önleyici etkiler gibi. Burada beklenen başlıca yararlı etkiler arasında antiinflamatuar ve cilt fonksiyonlarını iyileştirici, cilt hücrelerini yenileyici, farklılaştırıcı etkiler yer almaktadır. Bilindiği üzere aşırı yağlı ciltler akne gelişmesine uygun ortam hazırlar. Termal sular özellikle yağlı ciltlerde yağ bezleri aktivitesini baskılayarak aşırı sebum üretimini, yani yağ bezi salgısı üretimini önleyerek aknede yararlı etki gösterirler. Ayrıca kükürdün keratolitik etkisi sayesinde bu tür sular akne lezyonlarındaki ölü deriyi temizlemeye yardımcı olur. En sık görülen akne çeşidi olan akne vulgaris'te ise özellikle kükürtlü termal sular aynı zamanda antibakteriyel etki de göstererek ki bu akne çeşidinin oluşmasında neden olan bakterinin Propionibacterium acnes'in üremesini ve çoğalmasını önleyerek cilt gözenekleri ve akne lezyonlarının bu bakteriden arınmasını sağlarlar. Çok spesifik bu etkiler nedeniyle aknenin termal su ile yapılan balneolojik tedavilerinde kükürt içeriği yüksek olan sular, yani litrelerinde 1 miligram üzerinde -2 değerli kükürt sülfür içeren sular kullanılmaktadır. Aynı nedenlerle aknenin tıbbi tedavisinde kullanılan birçok ilaçta kükürt başlıca tedavi etkeni olarak bulunmaktadır. Bolu Göynük termal suyu balneolojik sınıflandırmada sodyum bikarbonatlı, kükürtlü, silisyumlu, ve flor, brom, borlu özel balneolojik bir doğal yeraltı suyu niteliğindedir. Ve bu niteliğiyle cilt ve cilt işlevleri üzerinde bir dizi olumlu etkiye neden olacak bir kimyasal kompozisyona sahiptir. Sodyum bikarbonat ve silisyumun yanında ki bu inorganik elementlerin ciltte gösterdikleri bir dizi olumlu etki söz konusudur. Ama özellikle kükürt içeriğine bağlı da bu etkiler özellikle keratolitik etki, yani kalınlaşmış deri bölgesinin inceleştirilmesi, soyulması, peeling etkisi olmak üzere aynı zamanda iltihap giderici, mikrop öldürücü ve tahriş giderici etkilerdir. Ayrıca minör elementler olarak karşımıza çıkan bor, brom ve eser elementlerden çinko düzeyleri de Bolu Göynük suyunda dikkat çekici düzeylerdedir. Bu elementlerin hücre yenilenmesi ve yara iyileşmesinde rol oynadıkları, ayrıca antioksidatif aktiviteyi destekledikleri iyi bilinmektedir. Sonuç olarak Bolu Göynük termal suyu aşırı yağlı, akne ve seboreik sorunlara meyilli ve hiperkeratotik, aşırı kalınlaşmış ciltlerde ve kepeklenme sorunu olan saçlı derilerde görülen sorunlara karşı kullanılabilecek çok yönlü, özgün, özel bir kimyasal kompozisyona sahiptir. Evet, bu tür suların genellikle kaşıntının eşlik ettiği kepeklenme sorununda yararlı olmaları söz konusudur. Kepeklenme oldukça yaygın, dünya nüfusunun neredeyse yarısı bir cilt ve saç sağlığı sorunudur. Nedeni henüz tam olarak bilinmese de hassas saç derisi tipi, aşırı sebum yani yağ bezi salgısı ya da bazı deri hastalıklarında, örneğin sedef hastalığı, gül hastalığı gibi kepeklenmeye yol açabilmektedir. Dolayısıyla kepeklenme oluşmasında rol oynayan saçlı deri sorunlarında etkili kimyasal içeriğe sahip suların seçilmesi önemlidir. Bu yaklaşımla yine Biota Ar-Ge grubu ile yürüttüğümüz araştırmada İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Tıbbi Ekoloji ve Hidroklimatoloji Anabilim Dalı Balneoloji Laboratuvarımızda bütünsel fizikokimyasal analizleri yapılmış termal sular arasında Bir ön inceleme sonrası amaca uygun kimyasal kompozisyonları olanların tarafımızdan yapılan tıbbi balneolojik değerlendirmeleri sonucunda değerlendirmeye aldığımız sular arasında Bolu Göynük suyu dile getirdiğim özgün kimyasal yapısıyla kepeğe karşı şampuan üretiminde etkili olabilecek doğal termal su olarak seçilmiştir ve kepek karşıtı şampuan ürünü geliştirmede kullanılmak üzere değerlendirilmiştir. İnsan cilt hücre kültüründe yaptığımız çalışmada öncelikle Bolu Göynük termal suyunun cilt hücre çoğalmasını engellemediği, yani zararlı etki, sitotoksik yani hücre öldürücü etki göstermediği, tam tersine hücre yenilenmesine yol açtığı, desteklediği ortaya çıktı. Bunun yanında kepeklenme nedenlerinden biri olan iltihabın ortaya çıkmasında rol oynayan sitokinlerin, kimyasal yönlendiricilerin TNF-alfa, interleukin 1 alfa ve ayrıca damarlanmayı arttırıcı büyüme faktörünün, yani vasküler endotelyal büyüme faktörünün cilt hücrelerinden salgılanmasını Bolu Göynük termal suyunun da baskıladığını gösterdik. İltihap giderici ve damarlanmayı önleyici yöndeki bu temel bulgular Bolu Göynük termal suyunun kepeklenme sorunu olan saçlı deri üzerindeki yararlı dermatokozmetik etkilerin altında yatan moleküler mekanizmaları gösterdiğini biliyoruz ve bu yöndeki ilk açıklayıcı sonuçları elde etmiş olduk. Ama bu bulguları doğrulayacak in vivo çalışmalarına da ihtiyaç vardı. Nitekim Bolu suyuyla geliştirilen şampuan üretimi sonrası kepeklenme sorunu olan kişilerde Bolu Göynük termal suyu ile üretilen şampuanın kullanıldığı klinik çalışma gösterdi ki geliştirilen şampuan kepeklenme sorununa karşı yaygın kullanılan etken maddesi ketokonazol olan referans şampuan kadar kepeklenmeyi geriletmekte ve önlemektedir. Kepeklenme sorununda ortaya konan bu olumlu etkide Bolu Göynük termal suyunun kimyasal kompozisyonunun daha ayrıntılı söylersek sodyum, bikarbonat, brom, bor, çinko ve silisyum düzeylerinin ve özel olarak da kükürt, sülfür içeriğinin önemli bir rol oynadığını ileri sürebiliriz.
Evet, kepeğe karşı şampuan üretiminde öncelikle doğru doğal termal suyun seçilmesi gerekecektir. Çünkü her termomineral su kendine özgü kimyasal, fiziksel özelliklere sahiptir. Bazı özel kimyasal içerikli termal suların deri ve saçlı deri üzerine uygulandıklarında iltihap, tahriş ve kaşıntı giderici etkiler gösterdiği iyi bilinmektedir. Ayrıca bazı termal suların da keratoplastik, yani cilt hücrelerini yenileyici ve veya keratolitik, ölü cilt hücrelerini uzaklaştırıcı etki gösterdikleri de hesaba katılırsa, kepeklenmeye karşı şampuan üretiminde bu tür termal suların kullanımı akılcı ve etkili bir yaklaşımdır. Ancak unutulmamalıdır ki kepek şampuan ürünlerinde kullanılacak termal mineralli suyun kimyasal özellikleri, yani kompozisyonu, mineral içerikleri ve mineral düzeyleri bu amaca uygun olmalıdır.